Bu yılda patates üreticisi beklediği fiyata eremedi. Girdi maliyetlerini dahi fiyat karşılamadı. Bu nedenle büyük bir mağduriyet var. Yazlık patateste para kazanamadılar. Kışlık patateste kaygılar devam ediyor.
Sayın Vekilim, bu yıl yaşadığımız sorunlar patatesin değerinin bulamaması. Maliyetimiz 8 bin lira olduğu halde şu anda 3 bin liraya, 3 liraya patates söküyoruz. Tonajımızda aşırı bir tonaj yok. Kuraklıktan, sıcaktan dolayı girdi maliyetlerimiz, tohum maliyetlerimiz çok yüksek. Şu anda sattığımız maldan biz yarı yarıyadan fazla zarar ediyoruz.
Ülkemizde 1999 yılında 6,5 milyon ton patates yetişiyordu. 30 milyon nüfusumuz arttı. Şu anda da 6,5 milyon ton patates yetişiyor. Bu tarlada sergen olan patates buradan rafa gitti mi fiyatı katlıyor. Üretici ürettiğinden para kazanamıyor. Tüketici de pahalıya ürün alıyor.